Ay bir silah oturursa elime var ya, bunları var ya hepsini alırım ha. Oğlum Thompson'dan bahsetmiyorduk ama. Thompson mermileri gitmiyor ki. Oy öldüler. Öldüler de ben ne yapacağım şimdi? Altımda adam var. Daha var ha. Ben kaldırmaya gidiyor aynen. Tepemde. Duydum sesini, duydum. İlk vuruşu o yapacak bu arada bana. Çünkü tepeden beni gören o. Gördüm. Niye geriye gidiyorsun?
Çok teşekkür ederim.
Kulaklığı tersten takmış. Araba.
Çok teşekkür ederim.
Ne güzel yerde durdun. Bayıldım durduğun yere gerçekten. Bilgi National. Belgesel kanalı çekiyor herhalde. Araba da getirdi bana. Ay dürbün de getirmiş. Çok düşünceli. Duygulandım.
Çok teşekkür ederim.
Tamam bir dolanayım da öyle bakayım ben en iyisi. Uta.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hile. Hile. Hile abi. Abi ne alaka hile diyor bak. Hile değilse ben hiçbir şey bilmiyorum, o kadar söyleyeyim. Çaldım killerini, delirsinler.
Çok teşekkür ederim.
Yapacak bir şey yok abi ya. Abi DP'mi alırım. Kankam ben sizi bir vurayım. Ölürüz ölürüz. Killeriniz benim cebimde kalsın. Benim katta adam var galiba ya. Nasıl oluyor? Buradan camdan giriliyor muydu? Sanıyorum giriliyordu ya camdan.
Abi burası çok sıkıntılı bir yer yani. Nereden kimin geleceğini bilemiyorsun. Bak biri geldi. Kanka duvar yaparken beni alabilmem biraz zor ya. Onu söyleyeyim baştan da ben buradan gitmek istiyorum hocam. Burası çok sıkıntılı ya. Bak ya vallahi çok sıkıntılı burası. Sevmiyorum abi ben burayı. Ah biri geldi. Kanka seni gördüm de. Hayır hayır nasıl?
Çok teşekkür ederim.
Abi şu an hiç memnun değilim bulunduğum pozisyondan. Gideceğim ben buradan. Şuraya zıplamaya çalışacağım şeyle. Gerçekten mi ya? Kaysupin benim sponsor şirketim. Profilimde Kaysupin'in bir linki var. Referans linki. Benim referans linkim.
Çok teşekkür ederim.
Oradan tıklayarak kendinize uygun fiyatlı UC satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ya ben kendim denedim. Şirkette çalışmadan önce kendim bir denedim, baktım. Hani bir sıkıntı var mı alışverişte falan diye herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Onun üzerine zaten çalışmaya başladım. Hani gönül rahatlığıyla sizler de güvenli bir şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz Kaysupin'de. Bilginiz olsun. Hani onun da bilgisini vereyim sizlere. Fiyatlar gerçekten piyasadan daha uygun. Girdiğiniz zaman göreceksiniz zaten ne demek istediğimi. Ama herhangi bir yamuk yok yani. Uygun diye ucuz etin yahnisi gibi bir durum yok. Onu söyleyeyim. UC geliyor yani. Ne olacak, ben mi öleceğim şimdi anasını satayım yani. Aa, bölgedeki oyuncu sayısı gözüküyor muydu burada? Gözükmeye başlamış. Çok iyi. Abi bot olduğundan sesinin nereden geldiği belli değil ya. Anlamadım nereden geldiğini. Ya bu da saçmalık ya. Botların da sesinin nereden geldiğini yani belli olması lazım abi. Hocam sağımdan sıktılar.
Buggy'yi korumam lazım. Çok güzel koruyorum şu an gerçekten yani. Arada mı kaldım ben? Var mı acaba arkadaşı? Var. Sisliyor. Oğlum herif geberecek lan. Ya dürbün açıldı kapandı bir şey oldu.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Burada duvar dibinde de var birisi. Şurada bir yerde ama. Al işte ya. Al işte ya. Rastlayınca da böyle oluyor ya. Adam ölümüne duvarda bekliyor ya. Neyse ya. Sıkıntı olmadı. Abi. Güzel. Onu almam lazımdı. Aldım yani. Alamasam üzülecektim çünkü.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Aynen aynen Eyüp. Hadi be, kaç tane eşya attım ya. Tepeden geliyor zannettim de dikkatim dağıldı. Şuradan da bir tete diye bir ses geldi ama. Tete tete değil tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Oğlum kim sıkıyor lan? Aa, gördüm. Bak şimdi ölecek ha. Haberi yok.
Çok teşekkür ederim.
Hocam mesafe o kadar uzak ki. Ben var ya ona giderim. Bam diye vururum kafayı. Hatta kafayı vurmama gerek yok. Bir açı alsam yeter çünkü arkasında adam var onun. Arkadaşlar artık kafayı bunu ezeceğim. Hoş geldin Noble.
Çok teşekkür ederim.
Ya sen benim kilimi nasıl çalırsın?
Çok teşekkür ederim.
Sen benim kilimi nasıl çaldın? Suç ortağın.
Çok teşekkür ederim.
Bu mu senin suç ortağın? Diğer suç ortağın nerede, onu da gönder. Hangi hakla? İlla vahşileşelim mi hocam? Sen benim kilimi hangi hakla çaldın? Sen kimsin oğlum? Bu kim oğlum? Allah DBS'i varmış ha. Ucuz yırttık. Bu nereden çık? Seni var zıplatırım ha. Bekle. Önce şu arkadaşını bir zıplatayım, sonra seni zıplatacağım, bekle. Nereden sıkıyorsun lan sen bana? Zıpırdak.
Çok teşekkür ederim.
Çok gaza geldim ha.
Yedim bir tane, yedin. Oğlum elim artık yanmaya başladı. Bu oyun bende win. Unutun bu oyunu almayı. Sen çık oradan, sen çıkabiliyorsan bakayım. Lan dua et, bombam yok benim ya. Bu arada Noble geldi. Kardeşim tanışıyor muyuz Noble ya? 24 level birini görünce yayında şaşırıyorum da. Ah, bizim yanımıza yargıç geldi filan. Ah, bana bakıyor.
Çok teşekkür ederim.
Bana bakıyor. Bir dakika, bir daha bak. Bir daha bak, gel. Gel bir daha bak. Ya ne sisi ya. Aa. Aga öyle bir şeye gerek yok ki. Ben zaten gösteririm sana kendime. Yani hiç öyle bir şeye gerek yoktu. Ben zaten gösteririm seni. Sana kendime. Allah'ım ya Rabbim. Ne olur beni mağdur etme. Adam çıkmasın etraftan beni vuracak lütfen. Bu drop'a ihtiyacım var. Drop'un içinden geçmişler. Ama lootlar nerede? Allah belanı vermesin.
Their vehicle is smoking!
Allah'ım kolum.
Çok teşekkür ederim.
Allah'ım sen bana bir M4 versin ya. Heh. Bir dakika dur. Hocam Scar pişmanlıktır. Scar gerçekten pişmanlıktır. Abi kaç kişisiniz? AMR. Bay bay.
Çok teşekkür ederim.
Çok iyi be abi, takipçiliğim bir şey oldu be, kilo oldu. Takipçilik kilo oldu bu. Gerçekten çok iyi takip ettim adama. Gül attım adını çalmadı demiş oğlum güle. Allah şuraya almışlar galiba. Çıkamıyorum buradan yalnız.
Çok teşekkür ederim.
Vurdular adamı. Vurdular benim adamı. Ben ne yapacağım şimdi? Kaldım burada. Abi ne olursa olsun sonuç bence beğeniyi hak ettim ya. Biraz sıkıntılı gözüküyor yani. Onu söyleyeyim de baştan. Zor yani şu andan itibaren bin. Her yeri doğru doğru konuşamak. AMR MAMR sıkıyor adamlar yani.
Amin. Amin.
Sağ ol Sami'cim, kesene bereket.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ne yaptı buradaki? Abi ne bitmez AMR mermisi varmış bu adamda ya. Arkadaşlar hiç duymadım yani, yapabilecek hiçbir şey yok.